İyi geceler değerli takipçilerim. Bugün günlerden yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki Cuma, saatlerimiz şu an yirmi iki otuz. Şu an doların satış fiyatı on sekiz T L altmış sekiz kuruş. Euro'nun satış fiyatı on dokuz T L seksen üç kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin yetmiş dokuz T L on iki kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi iki T L kırk dokuz kuruş. Gümüşün satış fiyatı on dört T L yirmi dört kuruş. Platinin satış fiyatı altı yüz on beş T L otuz iki kuruş. Çeyrek altın bin yedi yüz seksen üç T L yirmi iki kuruş. Yarım altın üç bin beş yüz altmış altı T L kırk üç kuruş. Tam altının fiyatı yedi bin yüz otuz iki T L seksen altı kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı yedi bin iki yüz altmış beş T L otuz iki kuruş olarak görüntülenmektedir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı üç yüz yirmi bin iki yüz otuz dokuz T L. Ethereum'un fiyatı yirmi üç bin yüz yetmiş üç T L. Avax'ın fiyatı iki yüz yirmi dört T L otuz bir kuruş. Tether'ın fiyatı on dokuz T L iki kuruş. U S D Coin'in fiyatı on sekiz T L doksan beş kuruş. Ripple'ın fiyatı altı T L yetmiş kuruş. Cardano'nun fiyatı dört T L doksan beş kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı otuz dört bin iki yüz kırk sekiz T L. Maker'ın fiyatı on bin beş yüz iki T L olarak görüntülenmektedir. Bugün saat on beş otuzda belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı on sekiz T L altmış altı kuruş. Satış fiyatı on sekiz T L altmış dokuz kuruş. Euro'nun alış fiyatı on dokuz T L seksen kuruş. Satış fiyatı on dokuz T L seksen dört kuruş. Sterlinin alış fiyatı yirmi iki T L kırk yedi kuruş. Satış fiyatı yirmi iki T L elli sekiz kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. on bir virgül yetmiş altı artışla M A N A T R Y altı T L kırk bir kuruş yedi virgül altmış beş artışla L U N C T R Y sıfır T L altı virgül yetmiş üç artışla S A N D T R Y sekiz T L altmış sekiz kuruş beş virgül elli sekiz artışla M A S K T R Y kırk beş T L elli sekiz kuruş beş virgül otuz dört artışla A P T T R Y yetmiş iki T L otuz yedi kuruş dört virgül on beş artışla F T M T R Y üç virgül doksan iki T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kırıkkale eksi bir virgül sıfır sekiz, Iğdır iki virgül elli beş, Tunceli dört virgül altı, Tokat sıfır virgül yetmiş yedi, Malatya üç virgül sıfır üç, Niğde eksi sıfır virgül sıfır sekiz, Ağrı eksi iki virgül on yedi, Bitlis eksi bir virgül kırk iki, Nevşehir eksi sıfır virgül kırk dört, İstanbul on virgül elli dokuz, Siirt altı virgül elli iki, Giresun eksi beş virgül seksen altı, Afyonkarahisar üç virgül yirmi sekiz, Kırşehir sıfır virgül doksan yedi, Kars eksi dört virgül yirmi üç, Şanlıurfa beş virgül doksan üç, Sinop beş virgül on beş, Manisa yedi virgül otuz üç, Artvin beş virgül yirmi iki, Edirne dört virgül otuz üç, Amasya üç virgül seksen iki, Osmaniye Cumartesi açık on virgül doksan üç, Pazar hafif yağmur on iki virgül yirmi beş, Pazartesi kapalı on bir virgül sıfır altı, Ordu Cumartesi açık bir virgül elli altı, Pazar kapalı üç virgül sıfır, Pazartesi hafif yağmur bir virgül seksen bir, Bayburt Cumartesi açık eksi iki virgül altı, Pazar açık eksi iki virgül iki, Pazartesi kapalı eksi iki virgül elli yedi, Elazığ Cumartesi açık üç virgül yetmiş altı, Pazar açık üç virgül altmış sekiz, Pazartesi kapalı dört virgül altmış dokuz, Çorum Cumartesi açık bir virgül altı, Pazar hafif kar yağışlı bir virgül on beş, Pazartesi parçalı az bulutlu sıfır virgül yirmi beş, Erzurum Cumartesi açık eksi bir virgül seksen dokuz, Pazar açık eksi bir virgül seksen dokuz, Pazartesi kapalı eksi iki virgül altmış sekiz, Ağrı Cumartesi açık eksi bir virgül seksen sekiz, Pazar açık eksi bir virgül dokuz, Pazartesi parçalı bulutlu eksi iki virgül üç, Bolu Cumartesi açık iki virgül sekiz, Pazar hafif yağmur üç virgül otuz üç, Pazartesi parçalı bulutlu eksi sıfır virgül yirmi dokuz, Muğla Cumartesi açık beş virgül sıfır dört, Pazar açık dört virgül seksen dört, Pazartesi açık üç virgül bir. Bitlis Cumartesi açık eksi bir virgül yetmiş dört. Pazar az bulutlu eksi iki virgül on bir. Pazartesi kapalı eksi bir virgül altmış yedi. Bilecik Cumartesi açık dört virgül sıfır dört. Pazar hafif yağmur iki virgül yetmiş üç. Pazartesi parçalı az bulutlu sıfır virgül altı. Samsun Cumartesi açık sekiz virgül sıfır iki. Pazar hafif yağmur sekiz virgül doksan dört. Pazartesi hafif yağmur sekiz virgül doksan sekiz. Niğde Cumartesi açık eksi sıfır virgül otuz yedi. Pazar kapalı sıfır virgül kırk dört. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi bir virgül sekiz. Şanlıurfa Cumartesi açık sekiz virgül sıfır altı. Pazar az bulutlu yedi virgül yirmi altı. Pazartesi orta şiddetli yağmur beş virgül doksan beş. Yalova Cumartesi parçalı az bulutlu on virgül on beş. Pazar hafif yağmur dokuz virgül seksen iki. Pazartesi az bulutlu sekiz virgül otuz dokuz. Giresun Cumartesi az bulutlu eksi altı virgül sıfır altı. Pazar kapalı eksi beş virgül otuz sekiz. Pazartesi hafif kar yağışlı eksi sekiz virgül doksan bir. Van Cumartesi parçalı az bulutlu sıfır virgül altmış sekiz. Pazar az bulutlu sıfır virgül elli bir. Pazartesi parçalı az bulutlu sıfır virgül bir. Bingöl Cumartesi açık üç virgül otuz altı. Pazar parçalı az bulutlu iki virgül otuz dört. Pazartesi kapalı iki virgül yetmiş altı. Hatay Cumartesi açık dört virgül sıfır yedi. Pazar hafif yağmur dört virgül doksan bir. Pazartesi hafif yağmur iki virgül altmış altı. Gümüşhane Cumartesi açık eksi dört virgül bir. Pazar az bulutlu eksi üç virgül doksan beş. Pazartesi kapalı eksi dört virgül sıfır bir. Konya Cumartesi açık iki virgül altı. Pazar hafif yağmur bir virgül doksan üç. Pazartesi parçalı bulutlu eksi sıfır virgül yirmi altı. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Kahramanmaraş'ta üç nokta dokuz büyüklüğünde deprem, Yunanistan'ın ölüme ittiği yüz on altı düzensiz göçmen kurtarıldı. Kökünü kurutma operasyonunda yeni gelişme. Dünya saatlerine baktığımızda Pasifik, Honolulu yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki dokuz kırk dokuz. Pasifik, Pitcairn yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki on bir kırk dokuz.
Pasifik, Auckland yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki sekiz kırk dokuz. Amerika, Meksiko alt çizgi City yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki on üç kırk dokuz. Amerika, New alt çizgi York yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki on dört kırk dokuz. Avustralya, Adelaide yirmi dört Aralık iki bin yirmi iki altı on dokuz. Amerika, Edmonton yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki on iki kırk dokuz. Europe, Vatican yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki yirmi kırk dokuz. Europe, Uzhgorod yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki yirmi bir kırk dokuz. Amerika, Guadeloupe yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki on beş kırk dokuz. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin on sekiz nokta altı sıfır dört dokuz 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 yedi, motorin yirmi iki bin elli beş, gaz yirmi bin dokuz yüz beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep çözümleyemeyeceğiniz konularda endişe etmeyi bırakacak. İşinizde sadece yapabilirliklerinize odaklanacaksınız. Bu da size hem rahatlama hem de başarı getirecek. Aslan düzenli ilişkinizde başarı getirecek yeni fikirler ile güne başlayabilirsiniz. Kendinizi bitki çayı ile ödüllendirebilir ve meyve yiyerek enerjinizi arttırabilirsiniz. Balık aşk hayatınızda kendinizi daha araştırmacı hissedeceğiniz bir gündesiniz. Ayrıca ilişkinizde aksiyonun da eksik olmayacağı günler içerisine girmiş bulunmaktasınız. Başak düzenli ilişkinizde başarı getirecek yeni fikirler ile güne başlayabilirsiniz. Kendinizi bitki çayı ile ödüllendirebilir ve meyve yiyerek enerjinizi arttırabilirsiniz. Boğa tutumlu halleriniz ile aile içerisindeki sevgi ve saygıyı üzerinize toplayacaksınız. Sağlıklı iletişim ilerleyen günlerde bir ihtiyacınız olduğunda size faydalı olacak. Kova seyahat ve maceralara atılmak için uygun bir gündesiniz. Her şeye en iyi tarafından bakmayı başarabileceksiniz. Karşı cinsi de duruşunuzla cezbetmeyi başarabileceksiniz. Oğlak kendiniz odaklı bir gün geçirebilirsiniz. Kendinize, kişisel bakımınıza özen göstereceğiniz, kendinizi anlamayı ve dinlemeyi seçeceğiniz bir gündesiniz. Oğlak kendiniz odaklı bir gün geçirebilirsiniz. Kendinize, kişisel bakımınıza özen göstereceğiniz, kendinizi anlamayı ve dinlemeyi seçeceğiniz bir gündesiniz. Terazi verimli bir çalışma hayatı için kendinize ve yapabilirliklerinize inanmanız oldukça önemli.
Duygusal olarak kendinizi iyi hissedeceğiniz yeni haberler alabilirsiniz. Yay aşk hayatınızda temkinli ve partnerinizi daha sık anmanız gereken bir gündesiniz. Daha başarılı bir kariyer hayatı için de düzene girmeniz gerekmekte. Yengeç aşk hayatınızı daha çekilebilir kılmak için çaba göstermeniz gerekiyor. Mesleki konularda hedeflerinize yürürken kendinizi iyi planlamalı ve hata yapmamalısınız. İkizler aldığınız kararlar ve planlarınızın takdir ile karşılanacağı bir gündesiniz. İşinizle ilgili planları üstlerinize açmanız sizin için iyi olacak ve oldukça hoşlarına gidecektir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.